Aramızda Kalsın'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle aramızda kalacak olan konu bahaneler karşısında ezilmeyin olacak. Sizlerle kısa, samimi ve size faydalı olacağını düşündüğüm bir konu hakkında konuşup hemen gideceğim. Hayatımızda sürekli bir şeyler yapmak istiyoruz. Ben de istiyorum. Ama çoğu zaman yorgun olduğumuz için veya zamanımız olmadığı için o yapmak istediğimiz şeyi erteliyoruz veya başka bahaneler üret- üretiyoruz. Bence bizim asıl sorunumuz korkuyor olmamız. Biz başlamaktan korkuyoruz, değişmekten korkuyoruz, sorumluluk almaktan korkuyoruz. Mesela ben de hayatımın bir döneminde sürekli bahaneler üretiyordum. Erteliyordum. Örnek vereyim. Ders çalışmam gerekiyordu. Daha vakti var, çalışırız diyordum. Spor yapmam gerekiyordu. Tek başına spora gidilir mi kafasındaydım. Kitap okumam gerekiyordu. Ya ben bu kitabı bitiremem. Yarım kalacağına hiç başlamayayım diyordum. Bunların hepsi kafamda ürettiğim bahaneler. Hiçbiri gerçek bir bahane değil. Ama şunu fark ettim. Bizim hatamız yapmak istediğimiz şeyi çok fazla düşünmemiz. Düşündükçe içinde kayboluyoruz. Hayata geçirmek yerine sürekli düşünüyoruz. Düşünüyoruz, düşünüyoruz, o orada kalıyor. Hiçbir zaman hayata geçiremiyoruz o yapmak istediğimiz şeyi. Biz bahaneler ürettikçe konfor alanımızdan çıkamayız. Konfor alanımızdan çıkmadıkça kendimizde gelişme bekleyemeyiz. Kendimizi geliştirmek istiyorsak, bir şeyleri elde etmek, başarmak istiyorsak bizim her gün küçük de olsa bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bu yapacağımız ilk şey yanlış olabilir, kötü olabilir, hatalı olabilir. Ama yapmamız gereken ilk şey o küçük adımı atmak. Her şey o adımdan sonra geliyor. Bir kere o adımı attığın anda devamı geliyor. Burada önemli olan istikrarlı bir şekilde her gün küçük küçük o adımı atmak. Biz o adımları attıkça bizim kafamızda bahane olarak gördüğümüz her şey ortadan kalkacak ve bizi hedefimize bir adım daha yaklaştıracak. Bu aramızda kalsın. Bahaneler bize zaman kazandırmaz. Bahaneler bize zaman kaybettirir. Bir şey yapmak isteyen kişi, gerçekten yapmak isteyen kişi bahane üretmek yerine çözüm üretir.